Selamlar canlar. Devam ediyoruz dereceli videolarımıza. Bir Renata oynayayım dedim ya. Bayağıdır oynamıyoruz bu Renata'yı.
Minyonların harekete geçmesine otuz saniye.
Bu kostümü de biliyorsunuz zaten.
Buranın havası fazla temiz.
Bu kostümleri biliyorsunuz, yenilediler, bilmem ne yaptılar. Bu geçen elki adam mı? Geçen elki adam galiba bu. Hiç şuraya da bakmadım ama. Bakasım da yok ya. Bu kostümleri çıkardılar yedi yüz elli R P'lik.
Geçti.
E, P S koymak için.
Kim demiş kimyasal teknoloji güzel olamaz diye?
Biliyorsunuz. Sonra dediler ki bunların animasyonu falan yaptılar. Bütün hepsini. Sonra dediler ki biz bunları yenileyeceğiz. Bir patch kostüm getirmediler. Bunları yenilediler. Bakalım ne kadar yenilemişler. Eh yani yine de ee, saçma bence ya. Bu kadar güzel konseptleri zaten normal halinde maske takan bir karının.
İnsanlara iki seçenek sunuyorum. Ya dediğimi yap ya da dediğimi uzun yoldan yap.
Uy, o trash neydi? Uy.
Şehriniz boğulurken ben güleceğim Piltover'lı.
Ondan sonra adam beni tanıdı da muhtemelen nefret ettiği için tanıyordur. Milletin beni sevdiğini düşünmüyorum artık. Kendileri gibi beni pisliğe çok çektiler. O yüzden toksik birisi olarak tanımıyorum. Öyle bakalım.
Güzel. Bunu şirket gibi gösterin.
Ölecek o. Onun kaçışı yok. Arındırı basmasaydı iyiydi ya.
Görenlere gördüklerini unutturacağım.
W açsam daha mı iyi olurdu? Yok ya, yeniden doğamazdım. En azından stun attım adama tutup itip. Farmımız güzel bir yerde. Hallederiz bence Vayne'le biz bunu. Bence Vayne'le hallederiz ya. Thresh'in attığı Q beni bir tık şaşırttı.
İzin vermedim.
Onun şaşkınlığını yaşıyor olabilirim. Bu da nasıl bir boktan kostüm ya. Saçma sapan. Şimdi değil, şimdi değil.
Yönetim paranın yazdığı yasaları uygular.
Oha lan, ne vuruyor lan bu Ezreal?
Tek tek seni kurtaramam.
Niye durdum ki gerizekalı?
Harikaymış.
Ölseydi güzel olurdu da ölmemeyi tercih etti adam.
Çok bir şey istemiyorum.
Yok dedi, ölmeyeceğim dedi.
Sadece sadakat.
Rünümü göstereyim size, şu şekilde rünüm. Belki biraz rünümden de sıçıyor olabilirim ama ee, şeyden sıkıntı oluyor. Biraz sanki gidiyorum ben buna. Sırtım niye kaşınıyor oğlum benim?
Tarona çok yatırım yaptım. Şimdi meyvesini topluyorum. Döndüğümde ilerleme görmek istiyorum.
Şimdi ne yapabiliriz? Şöyle bir şey yapabilirim aslında.
Takımından biri katledildi.
Katarina'nın bunu kesebilmesi kötü oldu ya. Direkt buradan alırım bu çocuğa. Bu çocuk iyi oynuyor çünkü.
Fakir olmak çok pahalı. Ama zengin olunca her şey bedava.
Buhurdanlık, okul çantası falan filan alacağım. Şu Renata'nın önerilenleri çok saçma ya. Ya da şunu Ignite olarak mı alsam daha iyi olurdu. Çok minyon kaybedeceğiz burada ölürsek.
Borcu affetmem. Ve asla unutmam.
İki totemi de kıracak orada. İyi, kıramadı birini. O Malphite geliyor. What the fuck? Malphite ne alaka amına koyayım? Ve ucundan yakalansam mı?
Güç satın alınabilir. Tıpkı sadakat gibi. Ailem benimle gurur duyar.
Katarina orada, yanlış yerden gittim. Neyse şunu alalım. Ee, benim pasifim çok vuruyor bunlara. yüz yüz vuruyor olması lazım. Bak şimdi. yüz altmış yedi vuruyorum bak.
Düştü.
seksen üç seksen üç yüz altmış altı yüz altmış yedi vuruyor.
Piyasayı sarsıyorum.
Helal lan. Helal lan sana.
Hadi gidip muhasebecimi ağlatalım.
Geliyorum yavrum. Parayı aldım yazık.
Ey, buradaki hava fazla temiz.
Kha'Zix çaldı. <clears throat> Biraz saçmaydı o yaptığım hareket. Neden yaptığımı da bilmiyorum ama ne bileyim. Oo, Yasuo'ya bak.
Hayır, Piltover düşmeden ölmeyeceğim.
Belki ben buradan geçerim. Lan Vayne burada. Dur. Neyin üstüne koydum ben onu hiç bilmiyorum vallahi. Niye çalkalanıyorum? Kalem varmış Allah belanı vermesin çık.
Şehrimi seviyorum. Ama Piltover'ı yıkmak için gıda yapmak gerekirse
Geçen el ne yap, neler yaptılar bu Master Yi'ye. Başına gelmedik kalmadı adamın. Bana at artık totemi.
rica ederim.
Bir rakip katledildi.
Çekil ayağımın altından. Ne diyor? Aa, Yeni bir şirket lazım şimdi.
Pek var mı? Yok. Böyle etrafta güller müller saçılsa mesela. Yok dedi. Gül mül yok dedi size. Çok fazla minyon kaybettik sadece ya.
Zaman daha iyisini hak ediyor. Yeni iş ortakları edinmenin vakti geldi.
Mana akışı yüzüğüm hala niye olmadı ya? İyi oldu.
Asansöre ekmek ver, dünyayı anlatırım. İşe alındı. Dünyayı kontrol eder.
Çok özledim Renata oynamayı. Niye oynamıyorum bilmiyorum. Böyle bir salaklığım var benim de. Bayağıdır oynamıyorum. Ya da e, Milio çıktıktan sonra aptal Milio'nun ultisi bunu direkt counterladığı için buna dive atamayız ya. Bariyeri var çünkü.
Aslında elimi kirletmeme gerek yok. Ama çok hoşuma gidiyor.
Base'e mi attın sen ultiyi?
Bizzat gelmesi mi lazım? Hı.
Yapabilecek bir şeyimiz yok. Dümdüz koş sekecek bizi.
Gerçek oluyor. Kimyasal teknoloji.
Hatta şurada base atayım nasıl olsa. Ezreal'ın ultisi de yok. Şimdi bir Sorali, so, Solari. Solali ne amına koyayım? Sol Ali. <laughs> Ay o iyi olmadı.
Tedavi dağıtırken hiçbir şey istemedim.
beş üç oldu. Yasuo gel.
Yani hiçbir şey iyi niyet ama aptalca.
Malphite sıçran var mı? At yavrum sıçrayı.
Girişi.
Evet hatta.
Düşmanların altında.
Benim hareket hızı beni ba- bayıyor ama
Herkes hata yapar.
kızak mı alsam ya? Hadi kızak oynayalım.
Kule barikatları düştü düşecek.
Geliyorlar buraya.
Öldür hepsini hemen. Para para para.
Kha'Zix'i geçirtmedim buraya. Ejder için ultiyi takasladım. Yapacak bir şey yok. Yasuo'nun arkasında oynayabilirim bence.
Demeyecek birer halka.
Oha, adamlar almış şeyi. Bizim kuleyi almışlar. Görevi aldılar. Vay amına koyayım.
Karar merci olmamın bir sebebi var.
Şu çiçeğimi bekleyeceğim mecbur ya.
Buranın havası fazla temiz.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Faturasını yollarım.
Çiçeği alsın istemiyorum. O yüzden burada duruyorum. Şu üçlü çiçekler için de ne sattım ha şu oyunu ben. Bu huyumdan vazgeçmem lazım.
Gelişimin bir bedeli var. Bu bedeli
Şurada olsam mesela, bunlar burada ölürse benim bok yemem olur bu biraz.
Takımından biri katledildi.
Ben gideyim e, Vayne'le oynayayım.
döndüğümde ilerleme görmek istiyorum.
Ben Vayne'le oynayayım, bu çocuk taşır çünkü.
Eskiden rakiplerim vardı. Şimdi hepsi iş ortağı. Kovuldu.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Denemeyin orayı.
Aslında sadece işimi gören bir piyon.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Rakip seriye bağladı.
Piltover
Bir rakip katledildi.
Hadi gidip muhasebecimi ağlatalım.
Takımından biri katledildi.
Ya yuh ananın sülalenin ama. Bu ne hız amına kodumun çocuğu. Işından yanıma ya. Bunları ağır yere de almam lazım benim.
Bu sefer karap kırılmasın. Yoksa birilerinin canı fena yanacak.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Rakip seriye bağladı.
Abicim keşke beklesen ve riskli oyun oynamasan ve beklesen ya.
Piltover'lılar parfüm seçerken Zaun'dakiler nefes bile alamıyor.
Hırs ve açgözlülük aynı şey değil.
Kulen yerle bir oldu.
Malphite bir de öyle mi kanka? Ölür ha bu arada. Dikkat etmezse. Her vuruşum benim iki yüze tekabül ediyor. Hatta iki yüz elli.
Rekabet zayıflar içindir. Ben en yedi bırakmıyorum. Bana değil, ilişki değerine bakın.
Bir rakip katledildi.
Orada ne oldu bilmiyorum ama. <laughs> Güzel bir ulti attım. Gerisini hatırlamıyorum arkadaşlar. <laughs>
Değersizsin.
Gel buraya. Gel buraya. Gel gel gel. Gel alak lan. Gel sen de alırız. Bunu zaten içine durduğunda vuramıyor. Bu halkada içinde duracaksınız. Tam ortasında durduğunuzda vuramıyor.
Bir daha söylemeyeceğim. Bir kovullar sürekli bekliyor.
Şu parayı alsın sola.
Takımından biri katledildi.
Çok çalışmak ödülün ta kendisi.
Para çok fazla, onu alırsa.
Bir de tabii ki her şey para.
Şimdi bokunu çıkartmanın anlamı yok. Hareket hızını ver şunu. Okul çantasını. Aslında okul çantası ucuz diye alınıyor. Okul çantasının yerine şöyle bir şey de alınabilir. Bu zaten adamların içine girmiyordu.
Azla yetinenin imparatorluğu olmaz.
Hadi bakalım neyse. Ay o ne ayol?
Çekil hemen. Harikaymış.
Ne oluyor ayol?
O neydi kız? Burada totem var. Oo, bu burada. Bu burada. Kha'Zix burada.
Çağrıldı. Küçülmeye
Bye bitch. Ezreal ultisi yemezse.
Bir rakip katledildi.
Sadakatin ödülü.
Bizim kaşındı. Kaşarına nerede? A F K mı acaba?
Saldır! Leke mi o? Ah, yeni bir ceket lazım şimdi.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Aslında şey yapabilirim ya.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Çantadan ziyade şu üç yüz elli iki yüz can mı veriyor? Bu iki yüz elli yüz can için değer mi?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Değer lan.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Uy ne vuruyor
Dağıttığım maskelerle tamamen sadakatini kazandım.
Buraya kadar.
Şarkı mı yapıyorum?
Bir rakip katledildi. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Fotoğrafını yollarım.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Neyse, güzel bir oyundu.
Yönetim paranın yazdığı yasaları.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Gayet güzel bir oyundu. Özlemişim Renata oynamayı. Teşekkür ederim izlediğiniz için arkadaşlar. Sizi seviyorum. Yorumlar kısmına bir boncuk atmayı, bir şey atmayı unutmayın ki izleyen kim cart curt bileyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.